Olay Muratpaşa ilçesine bağlı Tonguç Caddesi üzerinde gerçekleşti. Motosikletle seyir halinde giderken polisin dur ihtarına uymayan iki kişi yaklaşık 3 kilometre boyunca polisten kaçtı.
Abi sen ne yapıyorsun?
Motoru yol üzerine bırakan şahıs bir apartmanın altına saklanırken diğeri yaya olarak kaçmaya devam etti. Polis kısa süre içerisinde ikiliyi yakaladı.
Dur şeklinde ikazda bulunuyoruz. Arkadaşlar durmayarak buraya kadar kaçıyor. Ardından motosikleti şuraya sokarak senin oğlun şuraya saklanıyor. Bu arkadaş da şuradan atlayarak kaçmaya başlıyor. Anladın mı?
Ya çekmesen artık. Sen de yetmiyor mu? Ailem gelmiş.
Şahıslardan biri bu arada polislerden telefonunu isteyerek amirlerini ve dayılarını arayacağını söyledi. Ancak olay yerine gelen babasından da beklediği desteği alamadı. Polis ekipleri şahıslara polisin dur ihtarına uymama, maske takmama, sokağa çıkma yasağı ihlali gibi birçok suçtan 10 bin liranın üzerinde idari para cezası uyguladı.
Nerede benim telefonum? Telefonumu alabilir miyim? Alabilir miyim? Amirlerimi arayacağım, amcalarımı arayacağım, dayılarımı arayacağım.
Motor şurada abi.
Sen suçlusun, güçlülük yapacağım diye uğraşma. Terbiyesizlik yapma yeter.